Evet dostlar, herkese iyi akşamlar. Şimdi Trader Alp ailesi olarak bugün birkaç tane hisse analizi yapacağız. Bunlardan bir tanesi Türk Hava Yolları, Garanti Bankası, Halk Bankası gibi önemli e, hisseler olacak. Şimdi bunları kısaca analiz yapacağız ve analiz yaparken yardımcı araçlarımızı kullanacağız. Bunlardan bir tanesi yeni bir indikatör olan Bayraktar iki formasyonu. Bir tanesi New Analyst, bir tanesi Altay, yani Alp Volume Index, bir diğer formasyonsa Money Cross formasyonu. Şimdi aylık bazda bakmış olduğumuz zaman e, Türk Hava Yolları'nda güzel bir seviye var. Bu seviyeler bizlere ne getirecek, neler getirdi buna bakalım. Özellikle on lira bandının kırılmasından sonra Türk Hava Yolları aylık bazda biraz hızlandı biliyorsunuz. Para girişi de aynı şekilde hızlandı. Hacim noktası da artık alım seviyelerinin başladığını bizlere göstermişti dört Ocak itibariyle. Ve bu süreç orta vadede baktığımızda devam ediyor. Şimdi öbür vadelere de bakmak istiyorum. Özellikle kısa vadeli formasyonlara bakmış olduğumuz zaman para girişinin devam ediyor olduğunu görebiliriz burada. Para girişinin devam ettiğini buradan görebiliyoruz rahatlıkla. Haftalık bazda da bir haftalık süreçte para girişi devam etmiş. Sonraki sürece bakmak istiyorum ben. Biraz daha süreyi kısaltmak istiyorum. Günlük baza indirmek istiyorum. Bu durumun aksine günlük bazda bakmış olduğumuz zaman zirvelere gelmiş olan bir e, hacim görüyoruz. Hacmin yanında para girişi de artık düşüş seviyelerinin başlayacağı noktalara gelmiş gibi görünüyor. Bu seviyelere bakmış olduğumuz zaman aşağı yönlü kırılan bir direnç seviyesi var. Yani on beş liralarda kırılan bir direnç seviyesi var. Şöyle bakmış olduğumuz zaman bu direnç seviyesi aşağı yönlü kırılmış ve aşağı yönlü bir düşüş başlamış görünüyor günlük bazda. Bundan sonraki direnç bölgesi on dört nokta, şey on beş nokta on altı seviyesi diyebiliriz rahatlıkla. Biraz daha süreci kısaltmak istiyorum. iki saatlik sürece bakmış olduğumuz zaman biraz daha hacmin ne seviyede düştüğünü görebiliyoruz buradan. Sonrasında para çıkışının da buradan itibaren çok net bir şekilde düştüğünü Ve para girişinin de düştüğünü görebiliriz. Artık para girişi çıkışa dön-, dönmüş durumda. Hissemizdeki para çıkışı başladığı tarihte bizler zirve noktasındaymışız. Şu an para girişi aşağı kadar devam etmiş ve hisse fiyatı da bu orantıda düşmüş zaten. Bu indikatörler analizlerde çok ama çok faydalı oluyor bilginize. Bir de şöyle bakalım. Bakalım Bayraktar iki ne yapmış burada? Formasyonumuz burada giriş seviyesini on dört altmış altı olarak belirlemiş. Sonraki hedef on dört seksen bir. Burayı görmüşüz. Sonraki hedef on dört nokta doksan beş bandı ki zaten doksan yediyi görmüş burada. Sonrasında on beş ona kadar gitmiş ve düşüşü yaşamış. Süreci biraz daha kısa periyoda indirmek istiyorum. Belki endeksteki hareketleri de bizlere gösterebilmesi adına. Buraya baktığımız zaman bakın burada bir e, trendin aşağı yönlü kırıldığını ama destek noktasının hemen üstünde işlem gördüğünü görüyoruz. Para çıkışı halen devam ediyor ve hacim de aşağı yönlü kırmış görünüyor buradan baktığımızda. Şimdi garantiye bakalım. Garanti Bankası'na yine aylık bazda bakalım. Her zaman olduğu gibi. Aylık bazda baktığımız zaman henüz sat seviyesinin üstünde bir garanti görüyoruz. Hacim dip seviyelerde. Garanti Bankası'nı bankacılık endeksinin hacmine bakarak ben test etmek istiyorum. Evet. Bu arada volume indeks ile beraber siz hissenizin e, o bulunmuş olduğu sektör bazında, yani bulunmuş olduğu BIST bazında da işlem yapabiliyorsunuz. Bankacılık endeksinde de bunun hacminin ortalamasını alabiliyorsunuz. Daha kompakt bir yol bizlere sunuyor. Aylık bazda para girişi devam etmiş. Yatay bandın hemen üstüne atmak üzere. Hacim de olumlu bir durumda. Trend zaten buradan kırılmıştı. Yukarı kadar gelip tekrar bir e, dinlenme sürecine geçmişti. Şimdi biraz daha kısa periyoda bakmak istiyorum. beş yıllık sürece bakmak istiyorum. Yani haftalık baza bakmak istiyorum.
Haftalık baza bakmış olduğumuz zaman yukarı yönlü bir hacmin artışı devam ediyor. Burada para çıkışı diğer Türk Hava Yolları'nda olduğu gibi zirvelere yakın ve para çıkışı da buradan itibaren biraz daha hızlanmış gibi görünüyor. Henüz haftalık bazda ciddi bir para girişinin olduğunu söylemek doğru olmaz ama hacimde bir artış söz konusu. Günlük bazda bakmak istiyorum. Bir yıllık grafiği açtım. Burada baktığımız zaman buradaki hedefleri de görmüş, ikinci hedefte görmüş, düşmüş. Sonraki hedefleri görüp görmeyeceğimizi grafik içerisinde bekleyip göreceğiz. Günlük bazda hacmin aşağıda olduğunu, yatay bandın altına düştüğünü görüyoruz. Para çıkışı da devam ediyor. iki saatlik grafiğe bakmak istiyorum. Para çıkışı devam ediyor. Kısa periyotlarda trend de aşağı yönlü sürecini devam ettiriyor henüz. dokuz liraların üstünde bir seyir göremiyoruz. dokuz liralar bundan dolayı çok çok önemli seviyeler. Buranın üstüne attığımız zaman yukarı yönlü bir trend görebiliriz. Burada da sekiz yetmiş sekize kadar bir düşüşün gerçekleşeceğini söylemiş bizlere. Biz buraları gördük diye tahmin ediyorum. En son görmemiz gereken rakamlar sekiz yetmiş sekiz bandı olarak görünüyor burada. Şimdi Halk Bankası'na bakmak istiyorum. Halk Bankası'nın verilerine bakmak istiyorum. Bakalım Halk Bankası bizlere nasıl bir yol gösteriyor. Yine her zaman olduğu gibi aylık bazda bakacağız. Sonra kısa vadeli grafiklere devam edeceğiz. Haftalık bazda baktığımız zaman Halk Bankası'nda olumlu bir seyir olduğunu görebiliriz. Şey aylık bazda baktığımız zaman pardon. Para girişi devam ediyor. Yani yatay bir süreç devam ediyor. Burada toplama süreci olduğunu söyleyebiliriz. Bu toplama sürecinin yanında özellikle hacim kısmına baktığımız zaman hacimde yukarı yönlü bir kırılım gerçekleştiğini görebiliriz aylık bazda. Haftalık baza bakalım. Bakalım haftalık bazda bizleri neler bekliyor. Haftalık bazda trendin hacim olarak baktığımızda hemen önemli seviyelerin üstünde olduğunu görebiliriz. Yatay bandın altında ve toplama seviyelerinde olduğunu görebiliyoruz. Para çıkışı sıfır seviyesinin hemen üzerinde devam ediyor. Henüz aşağı yönlü sert bir düşüş yok haftalık bazda. Yukarıdaki direnç seviyeleri beş nokta elli beş, sonraki direnç seviyesi beş elli sekiz olarak güçlü bir duruşunu koruyor.
Evet, günlük bazda baktığımız zaman biraz daha olumlu bir hava görebiliriz. Özellikle trend bazında baktığımızda beş nokta otuz sekiz bandını kırdığımız zaman yukarı yönlü beş altmış bandının direnç olduğunu görebiliriz burada. Burada trend hacimde de aynı şekilde yukarı yönlü iyimserliğini devam ettiriyor. Yalnız yeteri kadar bir para girişi olmadığını görüyoruz. Özellikle yirmi beş Şubat'tan beri. Biraz daha kısa periyotlara bakalım. iki saatlik periyoda bakalım. iki saatlik periyoda baktığımız zaman özellikle beş otuz sekiz bandının önemli olduğunu görüyoruz. Sonrasındaki direnç bölgesi beş kırk üç, sonraki direnç bölgesi beş elli ve beş elli beş bandı direnç olarak karşımıza çıkıyor. Volüm indekse baktığımız zaman bankacılık endeksinde de Halk Bankası yukarı yönlü bir hacim göstermiş. Sıfır seviyesinin hemen üstünde. Burada para girişinin de henüz devam ettiğini görüyoruz. Herhangi bir sorun, sıkıntı yok gibi görünüyor. Bu verilere baktığımız zaman BIST'e de bakmak istiyorum. Bu verilere baktığımız zaman kısa vadeli, bakın burada çok güzel bir çalışma göstermiş bizlere formasyon. Bayraktar'da ne gibi güncellemeler oldu göstereyim ben size. Buraya özellikle Cipher beş sıfır paterni eklendi. Sonrasında daha kompakt e, alternatiflerin yanında strong power'lar da eklendi. Formasyonlara kırk altı tane formasyona yakın bir formasyon vardı. Bu versiyonda, bu Bayraktar iki versiyonu bu arada. Bu versiyonda yaklaşık altmış tane yakın formasyon mevcut. Şu an formasyonların satır kod sayısı iki bin beş yüz altmış satıra çıktı. Eğer yanlış hatırlamıyorsam son rakamlara bakayım ben. Kaç satır kodumuz vardı? iki bin üç yüz kırk sekiz satır kodumuz var Bayraktar ikide. Bu bir güncelleme değildir. Bilginiz olsun. Tamamıyla farklı bir formasyon, tamamıyla farklı, hani daha üst paternler taşıyan bir formasyon. Bunu bir önceki formasyona sahip olanlar kolaylıkla yeni formasyonları da eklemek için Burcu Hanım'a iletişim mesajı atıp gerekli detaylara ulaşabilirler.
Baktığımız zaman iki saatlik periyotta önemli bir direnç seviyesinin beş yüz altmış iki bandı olduğunu görebilirsiniz. Sonraki direnç seviyesinin beş yüz altmış yedi bandı olduğunu görebilirsiniz. Burada destek noktası hangisidir derseniz burada da önemli bir seviye çıkıyor karşımıza. Özellikle beş yüz yirmi altı yani bin beş yüz yirmi altı bandının çok çok önem arz ettiğini söylemekte yarar var. Buradaki yatay band bizim için çok çok önemli. Ben sizlere daha önce bu yatay bandın önemini anlatmıştım dostlar. Özellikle bu yatay band şöyle görmüş olduğunuz gibi devam ettiği sürece, bu süreç bozulmadığı sürece bizim için çok büyük bir sorun, sıkıntı yok. Çünkü burada bir yatay bandın oluşması, daha sonraki dönemlerde bakın buralarda yatay bantlar oluşmadığı için ciddi düşüşler görmüşüz. Ciddi düşüşler görmüşüz. Ama yatay bantların oluştuğu seviyeler, mesela bakın burada bir yatay bant süreci var. Sizlere bahsetmiş olduğum yatay seviyeler bu şekilde örnek gösterilebilir. Bakın yatay bir bant seviyesi var. Sonrasında ciddi bir yükseliş gerçekleşmiş. Bu durumlara bakalım. Bakalım başka seviyeler var mı bu şekilde? Bakın mesela burada bir yatay bant var. Yukarı yönlü kırılmış bir direnç var. Burada yatay bant var. Yukarı yönlü kırılmış bir direnç var. Ama çok da tutunamamış burada. Bu yatay bantların devam etmesi çok çok önemli. Çünkü buradaki süreç bizleri güç toplama süreci olarak güçlendirecek ve yukarı taşıyacak önemli seviyeler, bilginiz olsun. Kendinize çok çok iyi bakın dostlar. Allah'a emanet olun. İletişim için sizlere bilgileri vereceğim. Bakın yarısı formasyonu, yengeç formasyonu, bütün formasyonları burada görebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İletişim için Burcu Hanım'ın hemen bilgilerini vereyim ben size. Bu linki tıkladığınız zaman bana ulaşmak için de benim linkimi kullanmanız gerekiyor. Bu şekilde bu iki linkten bize ulaşabilirsiniz. Telegram'dan bu linkleri arattığınız zaman ya da sadece et Burcu Yağız ya da et TraderAlp olarak yazarsanız da bizlere ulaşabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.